bin dört yüz altmış birden beri Türk yurdu olan Trabzon'un her taşı yakut, her insanı kardeşlikle geçen Türk asırlarının yadigarıdır. Özü de sözü de bir Trabzonlu kardeşlerim, artık sıra sizde. Ülke sizin, karar sizin, kader sizin, gelecek sizin elinizde. on dört Mayıs'ta Türk ve Türkiye yüzyılına ilk adımı atmak, Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümünü Cumhur'un zaferiyle damgalamak hepinizin iradesinde. Sizlere güveniyorum. Trabzonlu kardeşlerime bir hakkın inanıyorum. Değerli kardeşlerim, değerli dava arkadaşlarım, Anayasanın ikinci maddesinde ifade edildiği gibi Türkiye Cumhuriyeti demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Yine anayasanın üçüncü maddesinde devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü açıkça vurgulanmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Türk milli kimliğinin temelleri üzerinde yükselmiştir. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde kuvveden fiile çıkan kuruluş ruhu tek devlet, tek millet, tek vatan, tek bayrak esaslarına uygun olarak tezahür etmiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin harcı şehit kanlarıyla karılmıştır. Türk demokrasi tarihinin kilit taşı niteliğindeki seçimler bilhassa bin dokuz yüz elliden günümüze kadar kapalı zarf, açık tasnif usulüyle yapılmıştır. Seçimlerin evrensel, demokratik kriterlere sahip olabilmesi